Yordum seni kurban.
İyi iyi, yürüyelim biraz.
Ayağına sağlık. Yaslan bana hakimim.
Yok artık o kadar da değil Abbas.
Özür dilerim. Aklına bir şey gelmesin de hani yorulmayasın diye.
Yorulmam yorulmam. Ha Abbas, senin arkadaşının işi bitti sayılır.
Allah razı olsun. O da bunu unutmaz. Mert adamdır.
Öyle sanıyorum ki 15 güne kadar tahliye olur.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim kızım.
Afiyet olsun.
Şükrü nereye gitti?
Bankaya gittiler Ergun Bey'le.
Bugün de herkes bir yerde.
Leyla Hanım çok suratlı.
Neden?
Hüsnü Bey amcanın yine kahveye kaçtığını sanıyor.
Bacım biz geldik affedersin.
Hoş geldiniz. İçeride bir misafiriniz var.
Misafir? Leyla mı yoksa? Şükrü burada mı?
Bankada.
Bir emrin var mı kurban?
E yap bakalım bir yorgunluk kahvesi.
Baş.
Hoş geldin Leyla.
Siz de hoş geldiniz efendim. Nereden böyle?
Cezaevine gittik Abbas'la.
Hoş geldin hanımım. Sizin bir isteğiniz var mı affedersin?
Yok sağ ol.
Hadi bakalım benim kahvemi yap.
Şimdi de bir cezaevi numarası çıktı.
Ne numarası Leyla?
Aman ne bileyim, her gün yeni bir program. Oturamıyorsun ki evde.
Leyla, cezaevine gittik diyorum sana. Noter götürdük Abbas'ın arkadaşının tahliyesi için.
Tamam canım, öyleyse öyle.
Öyle. Herhalde yalan söylemiyorum bu yaştan sonra sana.
Tamam Hüsnü, ne oluyor öyle kaşlarını kaldıra kaldıra?
Sinirlendirme sen de insanı Leyla. Hukukçular lokaline gitmedim. Oyun da oynamadım. Sigara da içmedim.
İyi. Anladık.
He, anladın. Ayrıca gitsem ne olur? Bir suç işliyorum sanki. Polis gibi takip ediyorsun beni.
Aman efendim şu işi sağlama bağladık, iyi oldu.
İyi oldu iyi. Arayan var mı Demet?
Şevki Bey aradı.
Para mı istiyor?
Yine ararım dedi. Odada misafirleriniz var.
Misafir mi kim?
Hakimimle hanımım var.
Oho, <laughs> protokol ha?
<laughs> Sizde ne laflar var vallahi Şükrü Bey. <laughs> Hayrola Demet?
Yok bir şey Ergun Bey.
Niye gelmiş Leyla Hanım?
Kocasının peşinde.
Ha, var bir şey kontrol.
Öyle gibi.
Ha Abbas. Ne oluyor içeride?
Hiç müdürüm, ne olacak affedersin?
Kavga mavga?
Yo, niye kavga etsin benim hakim ki affedersin?
Büyük hanım ne yapıyor?
Ne yapacak? Oturuyor hanım gibi. İlle kavga mı edecekler? Ne ayıp.
Söyleme söyleme. Hadi bak işine. Bir çay yap bana. Ha.
Sen de gitme üstüne bu kadar babamın anne.
Üstüne gidiyorum öyle mi? Domuzluk olsun diye. Onun iyiliği için ayol.
Anlayıp dinlemeden konuşuyorsun ama Leyla.
Baba tamam, yanlış anlama var.
Olmaz öyle şey. Suç üstünde bile sanığın bir ifadesi alınır. Ondan sonra.
Tamam canım, ne halin varsa gör. Bundan sonra ağzımı açarsam.
Anne, anne.
Anneniz kadar taş düşsün başınıza.
Ah, lafa bak şimdi.
Evet, ne yapsam kabahat oğlum. Babanıza laf söyletmezsiniz.
Anne, ikiniz de aynı değerdesiniz bizim için. Yapma.
Bir şey yaptım yok evladım. Şuraya geldiğime de pişman etme şimdi beni.
Olma, olma. Anne, hadi asma yüzünü öyle ha.
Astım yok. Sen onu babana söyle.
Baba, sen de asma yüzünü.
Oğlum rahat bırak insanı. Aa.
Peki.
Bırak Hikmetciğim. Maç konuşmayalım. Keyfimiz kaçmasın şimdi. Hakem kurbanıyız. Gel. Abbas Bey geldiler de. 2 senedir şurada çalışıyor. Öğrenemedi kapı çalmasını.
Öğrenemedik affedersin. Ne yapayım ben buyum. Kas kafalı de, dangalak de.
Evet canım. Bakalım bu hafta puan kaybetmezsek. Ha, öpüldünüz. Hadi güle güle. Ne oluyor Abbas Bey? Telefonda mı konuşamayacağız artık?
Konuş müdürüm, ben ne yaptım ki?
Sen bir havalara girdin yine bugünlerde. Ayağın denk al. Nerede limon?
Orada ya affedersin.
Şunu da deve hamur gibi kesmeyelim sana 50 kere. Şımardın şımardın. Tabii patronlar yüz veriyor.
Haşa, ne kelime özür dilerim. Ben kimim ki patronum yüz verecek?
Hiç laf dinlemiyorsun hiç. Hani kırıyordu bunları yerden?
Unuttum affedersin.
Unutma. Ziyan oluyor yarım yarım bak. Batar bu şirket.
Allah korusun müdürüm. Benim yarım şekerle mi batacak koskoca şirket?
Ha, ne oldu senin arkadaşının işi?
Büyük adam benim hakim affedersin. Çıkaracak bir celsede.
Ya gördün mü? Bir de evlendirseler seni.
Kısmet affedersin.
Olur olur. Kesme umudunu. Hadi bakayım, hadi çocuğum, hadi.
Ne oldu anne?
Sıkıldım. Hadi Hüsnü kalk gidelim.
Oturuyoruz.
Yok yok sıkıldım. Gidelim işinizin arasında.
İş bir şey yok anne.
Gidelim oğlum.
Alem eski konaklarının peşinde, biz burada pinekliyoruz.
Ha, o nedir?
Bilmez misin Mine'nin huyunu? Esti yine. Kaça yaptırılır o ev?
Milyarın üstünde herhalde.
Ha, var demek paraları.
Hadi hoşça kalın.
Ben götürseydim sizi.
Eksik olma. Biraz da hava alırız.
Yavaş yavaş gideriz. Kavgamızı da ederiz.
Sen bugün çok meraklısın kavgaya ama.
Yok ya, ne merakım olacak. Görüyorsun ananı hep böyle üste çıkar.
Sen mi bunu söylüyorsun Hüsnü? Üste çıkarım ha?
Takılıyor anne. Her laftan bir alınganlık çıkarma sen de.
Sen sus, çok konuşma.
Tamam tamam tamam.
Yürü bakalım Hüsnü Bey, gezeceğiz. Biraz da biz hava alalım.
Aman oğlum, bugün ananın üstüne gitme, ışmından korkulur.